Burada Vefa Salman Başbakanı da yendi. Başbakan geldi. Bakanlar geldi. Milletvekilleri geldi. Bursa Büyükşehir Belediyesi geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi geldi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi geldi. Bir de bir de ey Muharrem İnce, ben oraya kamp kuracağım, çadır koyacağım deyip de gelemeyen Melih Gökçek var. Melih Gökçek, bak Melih Gökçek, bak Melih Gökçek, sana sesleniyorum. Var mısın Ankara'daki seçimler de iptal olsun, bir daha yarışalım? Var mısın? Var mısın bir daha yarışalım? O zaman gösterelim sana, turp elle mi sökülür, belle mi sökülür bir gör. Hadi var mısın?